Böbrek yetmezliği olanların kalp krizinden ölüm riski çok daha fazla. Kalp ve böbrek sağlığı birbiriyle öyle bağlantılı ki birinde bir hastalık olduğunda diğer organı da etkiliyor. Uzmanlar sağlıklı bir yaşam için kalp ve böbrek sağlığını olumsuz etkileyen en büyük risk faktörleri olan diyabet, hipertansiyon ve obeziteye karşı önlem alınması gerektiğine dikkat çekiyor.
Kalp ve böbrek sağlığı birbirini doğrudan etkiliyor. Kalp sağlığının bozulması böbrekleri, böbrek sağlığının bozulması kalbi etkiliyor. Böbrek yetmezliği olanların kalp krizinden ölüm riski %60 daha fazla.
Akut miyokard enfarktüsü geçiren hastalarda eğer hastanın böbrek yetersizliği varsa bu hastalarda enfarktüs ölüm riski görece %60 artıyor. Anjiyografi yaparken bir takım kontrast madde kullanımında sıkıntı yaşıyoruz. Bazı ilaçlardan faydalanamıyoruz. Bu bir risk teşkil ediyor. Yani bu hastalar kalp kriziyle karşı karşıya kaldıkları zaman riski yüksek hastalar.
Türkiye'de ölüm nedenleri arasında kalp hastalıkları ilk sırada yer alıyor. Her 6 kişiden birinde de kronik böbrek hastalığı bulunuyor. Türk Böbrek Vakfı, Türk Kalp Vakfı ve Türk Nefroloji Derneği bu konuya dikkat çekmek için bir araya geldi.
Hedef tıpkı senelerdir yaptığımız eğitim gibi koruyucu hekimlik. Ufacık bir idrar tahliliyle ileride bir böbrek yetmezliğini, kalp yetmezliğini anlayabiliyorsak ne mutlu bizlere.
Egzersizin sağlığa etkisi öyle büyük ki düzenli egzersizle 3-4 hafta içinde ilaçların dozunun düşebilmesi dahi mümkün.
Deniyor ki 3-4 hafta düzenli şu egzersizleri yaparsanız kan basıncınızda şu kadar milimetre civarı bir düşüklük sağlanır. Yani böyle çalışmalar var. 2 gün yaptım bıraktım, onun bir faydası yok ama devamlı haftanın 3-4 günü bunu istikrarlı yaparsanız gerçekten o zaman damar elastikiyeti artıyor, kalp damar hastalıklarına karşı koruyuculuğunuz artıyor. İlaç dozu azalabiliyor, ilaç kesilebiliyor, bunlar yapılabiliyor.
Diyabet, obezite, hipertansiyon risk faktörlerine karşı önlem almak kalp ve böbrek sağlığını da koruyor. Sigaradan uzak durmak, sağlıklı beslenmek ve düzenli egzersiz koruyucu önlemlerin başında geliyor.